Previously on Lost.
Look, I understand that camera could help with your memories, but I'm not letting you risk your life to find it. And until we can figure out what attacked us, everyone stays on the beach.
Who was that? Where is she from?
We think you might be the one.
Who are you people?
We're the good guys.
Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, Lost'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Dude, where you been?
<laughs> Tipe gel ya bak yine.
Hurley, what happened? Where'd they go?
Where'd who go?
There were some people. They attacked me.
Aynen abi. Şimdi
Again, someone's got it out for you, dude.
son bölümün üzerinden biraz zaman geçti.
Guess so.
While you were AWOL, we were attacked too.
Önce dinleyelim, ben size özet geçeceğim arkadaşlar.
Steve, or wait, Scott? They found him like dead with every bone in his body broken, and someone stuck Claire with a needle.
Bakalım ne diyor bizim bu tombul arkadaş.
They used a needle on me too. I gotta figure out who the hell I am.
Good idea, 'cause Jack doesn't trust you and neither does Claire.
Aynen abi.
Everyone's starting to wonder. They think you might be one of them.
Evet, güzel bir giriş yaptık. Şimdi yine efsane bir açılış, e, bu intromuzu da izleyelim. Artık ben size özet geçeyim arkadaşlar. Şimdi e, en son hatırlayacağınız üzere popomuza iğne yemiştik. Sahile geldik. Biraz önce gördüğünüz tombul arkadaş adı Hurley. Dedi ki e, ne oldu, hani niye şey yapıyorsun falan. Biz de hemen uyandık tabii. Onlar nerede dedik. Hurley'nin haberi yok. Kim nerede falan. E, biz de işte ya bizim popomuza iğne yaptılar ama hani sonra Hurley de bir dank etti. Bu hamile kız vardı ya, Claire. Ona da iğne yaptıklarını iddia ediyordu. Ee, sonra orada bir raylar oturmaya başladı arkadaşlar. Ee, ama şöyle de bir durum var. Biz şimdi Jack'i kandırdık ya Claire bayıldı diye ormana gitmek için. Bize güvenmiyorlar. Bizim onlardan biri olduğumuzu düşünüyorlar. Onlar kim? İkinci bölümün sonunda karşımıza çıkan ve popomuza iğne yapan arkadaşlar. Get my laptop working. Ee, tamam. Laptopu çalıştırmanın bir yolunu bul diyor. Şimdi laptop mu aldık biz? Bizim laptopumuz vardı. Ee, kamptaki insanlar benden şüphe duyuyor. Kim olduğum hakkında bir ipucu yakalamalıyım. Hızlı bir şekilde. Bu laptopta bazı ipuçları olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Ee, önce bir şeyimize baka- bakalım. Evet, laptopumuz var, fotoğraf makinemiz var, bir Zippo'muz var. Tamam, bir geri dönebiliriz. Şimdi bize bu laptopu çalıştırmak için batarya mı gerekecek, ne gerekecek? John, ne haber abi, ne yapıyorsun?
You know, for a man with no identity, you're making quite a name for Yourself around camp.
Ha, kimliği olmayan bir insansın. Kampta adın yayılmaya başlıyor dedi. Evet, insanlar bizden şüphe duyuyor arkadaşlar ama kameramı buldum.
And was it worth risking your life?
Ve hayatını riske atmana değer miydi diyor. Laptopumu da buldum ama çalışmıyor.
Maybe the fact that it's broken is a sign. Maybe your past is meant to be left in the past.
Ya sen de felsefi felsefi konuşma kardeşim. Diyor ki belki çalışmaması iyiye işarettir. Belki de geçmişte kim olduğun e, o kadar önemli değildir. Öğrenmemen gereken bir şeydir falan dedi. Tamam, seni geçelim. Sen boş boş konuşmaya devam edeceksin. Hurley. Ne haber Tombul?
Good news. No one's been killed or kidnapped in the last five minutes.
<laughs> Ee, iyi haber, son beş dakikadır kimse öldürülmedi veya kaçırılmadı diyor. Bana saldırdılar.
You got problems.
Problemlerim var. Oğlum sen de mi bana inanmıyorsun lan? Kamerayı buldum.
Dude, maybe you were a paparazzi guy. <clears throat> That would explain the amnesia. You must have took one too many punches to the head.
Espri yaptı. Belki şu magazincilerden birisindir. Ee, millet kafana yumruk atınca tabii hafızanı kaybetti. Tamam, espri.
Hey, that's great.
Hiç komik değilsin abi.
You should take that to Saeed, the Republican Guard dude. He seems to know electronics and stuff.
Hmm. Ee, laptopu buldum, çalışmıyor. Said'e götürebilirsin. Elektronik eşyalarla arası iyidir dedi. Tamam, biz bir Said'e götürelim. Bizim Iraklı. O da bizden ya, Müslüman falan. Sen misin Said? Aynen sensin.
I hear you have found a laptop.
Laptop bulduğunu duydum dedi. Ee, ama çalışmıyor.
Let me see it.
Bir bakayım.
Your battery is dead. Go see John Locke. He said he found laptop batteries among the luggage.
Aynen dediğim gibi arkadaşlar, laptopun bataryası bitmiş.
I'll be able to power up from that. Then we can see the extent of the damage.
Ee, bunları söylemeye gerek yok ya, dur. John Locke'a git, o batarya bulduğunu söylüyor diyor. Hacı sen batarya bulmuşsun, bana bir akıtır mısın onu?
You don't need a battery, because you don't need the laptop. This island is a fresh start. Brand spanking new.
Oğlum sapık mısın lan? Bataryaya ihtiyacın yok. Çünkü laptopa da ihtiyacın yok.
I've met Locke before. What's different about him?
Hmm. Locke'la daha önce tanışmıştım. Onun hakkında değişik olan şey ne diyor? Şimdi yine geçmişe döneceğiz arkadaşlar. Geçmişte bir fotoğraf çekeceğiz. Ve bu kel John Locke'la <laughs> nerede tanıştığımızı hatırlamaya çalışacağız bakalım. Kamerayı kullanalım. Ee, zoom'u nasıl yapıyorduk? Vallahi unutmuşum zoom'u yapmayı. Vay, bizim Locke değil mi bu ya? Dur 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 dur, çek.
That's a photo of a whole lot of nothing.
Abi şu arkada Locke var. Biz bizim kızı çekeceğiz tabi de. Arkada da o çıkacak.
Dur abi. Şuna bir... Heh.
I've got part of the shot, but I'm missing something.
E hadi abi. Yine beceremedik. Enter'a bir basalım.
I've met Locke before. What's different about him?
Oo tamam. Şimdi abi. Kızla bu adam konuşurken Locke da arkada görünüyor. Şimdi bizim bu açıyı nereden yakalamamız lazım? Bu açıyı şuradan yakalayabilirim. Aynen buradan yakalayacağız şimdi. Şöyle yap. Kıza zoomla abi. Kıza fokusla.
I've got part of the shot, but I'm missing something.
Direkt şu herifi çeksek.
That's a photo of a whole lot of nothing. I can't remember anything.
Olmuyor mu?
Nothing helps me here. That's part of it, but I need more.
Allah Allah. Abi bir dakika o zaman. Bir daha bir enter'a basıyorum ben en son. Evet, bu fotoğrafı çekmemiz bizim büyük ihtimalle bayağı bir zaman alacak. Bakalım. Zoom'u kapatalım mesela. Bu sefer olacak lan.
Yes, I remember.
Oh be, tamam, bu sefer olacak dedim, oldu. Arkada Locke da çıktı arkadaşlar. Daha önce biz bu kızın fotoğrafını çekerken demek ki Locke'la e, uçak kazasından önce karşılaşmışız. Karşılaşmışız. Yine konuşamıyorum.
She's still here, mate. Wait till she's gone. Go watch from the window over there. She can't see you.
Hala burada diyor. Ya kız için diyor tabii bunu.
Let's have it, Rico. My newspaper paid you good money for that information. I want it now.
Look, Gelborn.
Çalıştığım gazete şirketi sana iyi para ödedi diyor.
Gellhorn. Lisa Gellhorn.
Bu bilgiye ihtiyacım var falan diyor. Lisa Gellhorn adında bir...
I told you, sweetie, I ain't got nothing yet.
Ha.
Come back later.
Sana verecek bilgim yok falan dedi. Daha sonra gel dedi.
Yeah, I'll come back. And you'll have the info or I'll have your ass.
I should only be so lucky.
Ee, tamam daha sonra geleceğim. Ya bilgiyi verirsin ya da kıçını alırım <laughs> falan dedi.
Come on, fella. We're closing, and I ain't buying what you're selling.
Look, it's top-of-the-line camping gear.
Evet.
Brand spanking new.
Tamam, Locke'la da burada karşılaşmışız. Yine konuşamadım.
I can't move it. What'd you buy it for in the first place? It's not like you'll be able to do a lot of camping.
Abi herif sakat diye siz niye böyle...
Don't tell me what I can't do.
Bana ne yapamayacağımı söylemedi.
Yeah, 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 yeah.
Şimdi şu ekran bir gitsin. Ben yine durgun anda size anlatacağım abi olayı.
Çünkü işler ilginçleşmeye başladı. Şimdi biz buraya gizlice kızı takip etmek için gelmişiz sanırsam. Bu herif bize şey dedi, şu gözlüklü eleman. Kızı göremezsin hala burada diyor, arkada saklan falan. Saklanırken demek ki fotoğrafını çekmişiz. Kız bir bilgiye ihtiyacı olduğunu söyledi. Ee, yani bu bizim gazeteci olduğumuz anlamına mı geliyor? Hani şu anki, yani şu gördüğünüz hayatımızda uçak kazasından önce. Ya da ne bileyim, neyse hiç önemi yok onun. Önemli olan bizim burada Locke'la karşılaşmış olmamız. Tabii hayat tesadüflerle dolu deyip geçebiliriz. Rico ile bir konuşalım abi.
So, Lisa Gellhorn. I heard you two used to be an item.
Yeah, she was my moral compass. Means I was always wrong. You got what I came for or not?
You want the dirt on Savo? I got it. And he's got a lot to hide. Blokes with secrets, they're a valuable commodity.
Ee, yani bu eleman, gözlüklü eleman bize kızın söylediği şeyleri söyledi. İşte benden şu bilgiyi istedi falan diye sanırsam. Ee, bizim eleman da, yani bizim oynadığımız karakterde, peki benim istediğim bilgiyi verecek misin falan dedi. Gözlüklü eleman da bir şeyler zırvaladı. Çok önemli ayrıntılar değil. Biz adaya geri dönelim arkadaşlar. Çünkü asıl olay adada. Ben şeyi merak ediyorum mesela, kıçımıza iğne yedik ya. Bu hamile kız da iğneymiş. Bir o hamile kızı görebilirsek aslında güzel olacak. Geldik mi adaya?
Locke was in a wheelchair. He couldn't walk before. A wheelchair.
Aynen aynen, bak diyor ki daha önce karşılaştığımda Locke bir tekerlekli sandalyedeydi. Şimdi yürüyebiliyor. Yani dizide de bunu hatırlarsınız zaten. Ada, yani görmüş olduğunuz bu gizemlerle dolu ada John Locke'ın hayatında bir şeyleri değiştirmiş. Peki yine bir konuşalım hadi.
Sneaking around at night might raise suspicions.
Ee, daha önce tekerlekli sandalyede olduğunu hatırlıyorum.
You must have me mistaken for someone else.
Beni başka biriyle karıştır-, karıştırıyorsun falan.
Cut the crap. Ever heard of Rico's Pawn Shop? Yeah, I saw you. You and your wheel.
All right, I hear you.
If you want to keep that news flash from the whole camp, you'll give me the batteries.
Vay. Güzel oyun oynuyoruz ya.
I'll give you what you need. Stock up on supplies. I'll meet you at the tree line. Sorry, never heard of her.
Tamam, kızın adını duymamış daha önce. Anılarım geri geliyor. Savo'yu hatırlıyorum.
You sure you want to remember? It's who you are now that counts.
Tamam, gidebiliriz.
Hadi abi, verecek misin artık şeyi? Bataryayı. Ulan kalk, iki saat oradan kalkmaya çalışıyorsun. Ee, şey dedik, eğer bana bataryayı vermezsen daha önceki hayatında sakat olduğunu herkese söylerim, yayarım bunu bütün kampta. İşler ilginçleşmeye başlar dedi. E tamam geldik, burada mı vereceksin?
There are markings on the trees. <clears throat> Follow them and you'll get your batteries. I'll meet you there.
Tamamdır hacı. Ağaçları işaretledim. Ee, bateri, bataryaları orada bulacaksın diyor. Peki hangi ağaçları abi? Yolun sonunda seni şey yaparım, orada karşılaş... Orada buluşalım diyor da dur bir dakika ya. Ormana gir, tamam hadi. Yine ormana giriyoruz bakalım. Büyük ihtimalle yaratıkla karşılaşacağız falan. Valla işler iyice böyle karmaşık bir hale girdi. Yani uçak kazasından önce o kazadaki insanla çok farklı bir yerde karşılaşmışsınız falan. Ve o adam daha önceki <laughs> hayatında tekerlekli sandalyedeymiş, şimdi değil. Kazadan sonra falan. Sen kimsin lan? Aa, bizim şey değil mi bu? Koreli. Jin.
거기 조심해야 해.
Evet.
Others, others.
Others. Diğerleri diğerleri diyor. İngilizce bilmiyor. Hiç konuşmaya gerek yok. Sadece biz ağaç işaretlerini takip edelim. Şeyi takip etmek gibi bu da herhalde. Uçakları takip ediyorduk ya. Buradan gideceğiz. Buradan gitmemizi söylüyor. Burada da bir işaret var. Hop! Oğlum ateş sesi var lan. Oğlum kim? Kim o? Bu ne? Bu sefer de buradan git. Hop! Oğlum tamam. Hop! At, ateş etmeyin abi. Ben hiç zarar vermeyeceğim size. Yemin ederim. Bir sonraki şeye geç. Ulan kalbime iniyordu. Yemin ederim kalbime iniyordu. Durduk yere bana niye zarar veriyorsunuz siz? Gözünü seveyim ya. <clears throat> Ayrıca ateş eden kimdi? Bizi, bize saldıran herif miydi ilk başta? İyi de o ölmemiş miydi? Bizim siyah duman onu öldürmemiş miydi? Bizim popomuza iğne yapanlar büyük ihtimalle onlar ateş ediyor bize. Ulan Locke. Nereye saklamışsın oğlum bataryayı? Kıçı kırık bir batarya yani sonuçta. Cebinden çıkarıp vermen lazım. İyice işi zora soktun. Neyse abi dur şimdi. Burası güvenli mi? Çok güvenli duruyor.
Bu nedir? Bu nedir lan harbiden? Ha, ambar. Dizide de var bu. Bakalım. Evet, Locke geldi.
Looks like you've discovered another one of my secrets.
Sırlarımdan birini keşfettin gibi görünüyor dedi. Bu senin sırrın mı? Sen adada böyle bir şey mi buldun hacı abi şimdi? Ha, bunu kampla paylaşmamak senin terbiyesizliğini gösterir. Başka da bir şey göstermez. Neyse, sen bana bataryamı ver ben de.
You have a nose for trouble, don't you?
Sürekli burnunu belaya sokuyorsun değil mi dedi. Burası neresi diye soralım bir.
The French poet Rene Char once said, "For those who are walled up, everything is a wall, even an open door." He could have been talking about you, son.
Oğlum ne diyorsun lan? Fransız bir şair şöyle şöyle diyordu. Senden bahsediyor olabilir dedi. Gereksiz bir bilgi. Ee, bana bataryaları vereceğini sanıyordum.
I am. Come with me.
Vereceğim zaten, benimle gel. Sadece bana bataryaları ver.
Right this way.
Bu buradan gidiyoruz diyor. Tamam, Locke'ı takip edelim. Sürekli yükleme ekranı zaten, alıştık arkadaşlar. Siz de alıştınız. Çeviriler konusunda İngilizceden Türkçe'ye sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Yani ben çevirmekte sıkıntı yaşıyor olabilirim. Kusura bakmayın, yani elimden bu kadar geliyor. <clears throat> Önemli olan bizim oyunu oynayıp bitirmemiz. Bakalım bu bölüm ne kadar sürecek süre olarak merak ediyorum. Çünkü dediğim gibi işler garipleşti. Oyun zorlaşabilir. Bu arada güzel bir manzara var, böyle şelaleler. Sol tarafta kıpraşan yapraklar falan. Ee, kaç yılında çıktı bu oyun hatırlamıyorum ama yani eski, yeni sayılmaz. beş yıl oldu mu? Belki. Yani olmuş olabilir. Ee, o yıla göre gayet güzel grafikleri olan, hatta fizikleri de diyebilirim, olan bir oyun. Yok yani güzel fizik dediğimde hani Nvidia'nın physics teknolojisini kullanıyor, o yüzden öyle söylüyorum. Bir dakika, burası neresi şimdi? Oğlum bu ıssız ada değil miydi burası? Bu köprünün falan ne işi var? Evet, köprü gıcır diyor zaten. Çok güzel. Çok güzel. Yine mi mağaraya gireceğiz abi? Ciddi misin sen? Ben girmem abi. Ben geri dönüyorum. Neyse hadi konuşalım bakalım.
This place holds <clears throat> answers.
Burası cevapları içinde saklıyor dedi. Bu mağara nedir?
Only what you take with you.
Mağarada ne var dedik. Ee, saçma sapan bir cevap aldık yine Locke'tan. Niye anlaşılmaz konuşuyor benimle bu herif ya? <coughs> Pardon. Mağarayı keşfet dedi. Locke beni test ediyor. Ee, anılarımı hatırlamamda bana yardımcı olmak istiyor. Ee, burada ne işim var? Bence de burada ne işim var? Hadi hayırlısı. Haydi bismillah.
Oo, bizim kız. Lan bu uçakta bile değildi ki bu kız. Ne işi var bunun burada? Oğlum Locke sen neler yapıyorsun ya? Dur kızı takip edelim.
Who are you looking for? Who are you looking for?
Oğlum ne oldu? Kapkaranlık. Bir dakika, kapkaranlıktan hiçbir şey göremiyorum. Şeyimiz yok mu? Hop dur.
This way.
Oo, sen hangi yoldan gittin ablacım? Lan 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 lan. Ölme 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 ölme. Koş koş koş. Oğlum koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Evet yine çıktığımız, e, pardon <laughs> girdiğimiz yere geri döndük. Trade yapalım mı?
Have a look.
Ee, senden bir meşale alabilirim abi. Gayet güzel olur. iki, dört, altı. Evet tamam. Bir tane istiyorum. Karşılığında dur. Şunu ver. Bir de şunları ver. Ben de karşında bunu alacağım. Enter'a basıp confirm diyelim. Ee, tamam, space'e basıp alalım. Evet evet tamam.
All yours.
<clears throat> En azından meşalemizi aldık arkadaşlar. Yine escape'e bastım.
If you need more, come see me.
Tamam, daha fazla bir şeye ihtiyacım olursa seni göreceğim zaten abi. Başka şansım yok. Zaten üç buçuk atıyorum. Şimdi meşalemizi bir takalım da dur, nasıl takacağız ya? Tamam. Lan escape'e basma. Hadi hayırlısı. Tamam, bizim kız en azından kaybolmamış. Sakin sakin gidersek.
I'm here.
Neredesin? Buradan gittin kızım sen.
Who are you looking for?
Ee, bizim kara duman tabi buralarda geziniyor. Sağ olasın Locke, beni ölüme terk ettiğin için. Buradan mı gideceğiz? Vallahi şurada bir ışık gibi bir şey görüyorum.
This way.
Oo, abi yak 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 yak. Yak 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 yak. Acil yak. Kız orada bu arada.
Where are you?
Kız şeyin içine girdi. Baksana mağara, sular falan güzel olmuş ya. Eyvah söndü. Söndü. Yak yak, ışığı yak.
Where are you?
Işığı yak. Aferin oğlum. Sağdan mı gitti? Ses sağdan geliyordu. Burası geri döner. Lan. Lan yapmayın. Oğlum sesi geliyor. Yemin ediyorum sesi geliyor. Buradan gideceğiz gibi bir his var içimde. Yalnız bizim mes- meşale azalmak üzere. Biraz şurada bir dinlenelim mi? Valla biraz burada bir dinlenelim. Ee, durdukça meşale doluyor mu peki? Dolmuyor. Çok güzel, gayet güzel.
Neredesin? Soldan geldi ses. Hop buradasın, tamam. Abla meşale gitti. Oğlum şeye bas, şunu al. <clears throat> En kötü bu yani. Buradayım, buradayım ablacığım da. Lütfen daha fazla karanlık yere götürme. Çünkü hiç şey yok elimde. Hiç ışık yok. Yine elim yanacak bak şimdi. Durdun mu? Konuşabilecek miyim seninle? Oo. Ne oldu abi? Geç.
Everything that happens on this island happens for a reason.
Bu adada olan her şey bir neden için, bir neden uğruna oluyor diyor. Yani hiçbir şey boşuna olmuyormuş falan gibi bir laf etti. Çok güzel. E bu lafı söyledin ve he, enter'a basalım, tamam. Bu adada da herkes filozof anasını satayım. Felsefi felsefi konuşuyorlar. Oradan atladım ve kalkamıyor musun? Abi hadi gerilim ya. Bir batarya istiyorum sadece. Bir tanecik batarya ya. Laptopu çalıştıracağız. <clears throat> E şimdi buraya geldik. Çok güzel. Ee, burada bir şey. Oo. Bu nedir? Bu nedir abi? Kadının elinde bir şey var. Pusulaya benziyor. Al abi pusulayı. Ay tipini yediğim ya. Yukarıdan tabii birileri... He lak tamam. Sen nasıl geldin gözün seveyim? Biz orada ölümle boğuşuyorduk.
What did you find?
Ne buldun?
Locke, help me up.
Yukarı çıkmama yardım et.
Tell me what you found in there.
Ne bulduğunu söyle.
I saw a woman, Lisa.
O kadını gördüm. Lisa'yı gördüm.
Locke, pull me up.
Locke beni yukarı çek.
In your hand, what did you find?
Ne buldun?
Help me up and I'll show you.
<laughs> Beni yukarı çek göstereceğim diyor.
Right now, I see no reason to let you up. But I might have a few reasons to keep you down there.
Seni aşağıda tutmamın bir nedeni var diyor.
I found a compass.
Throw it up.
Pusula buldum, yukarı fırlat.
Locke, there's no time.
Zaman yok oğlum, çeksene lan.
All right!
Hayvan herif ya. Seni bulacağım oğlum. Oğlum beni burada bırakırsan var ya ağzını... Ha tamam.
Grab my hand.
Elimi tut. Tamam abi tutarım. Vallahi, vallahi tutarım. E, biz iyi dostuz zaten ya.
Looks like today was your lucky day. But I'm sure that when you're ready, it'll find you.
Oo. Hazır olduğunda seni bulacaktır diyor.
One battery for your troubles.
I was starting to think this battery didn't exist.
Ve bataryayı aldık arkadaşlar sonunda.
The island provides. Now, what about this compass?
Bu pusula ne işe yarıyor falan diyor şimdi.
Via Domus. That's Latin. Means the way home.
Via Domus yazıyor.
Very interesting.
Oyunun adı. Ee, eve giden yol demekmiş arkadaşlar Latince'de.
The island gave me that hatchet, so it's mine to share when the time is right. And it looks like the island gave you that compass. Follow it. You may find the answers you're looking for.
Hmm. Ada sana bu pusulayı verdi. Onu takip et ve eve giden yolu bulacaksın. Bütün sorularına cevap bulacaksın falan filan dedi. Gayet güzel bölümdü ve <laughs> yine sorularla bitti ama maceralıydı. Vallahi aksiyonluydu. Benim kalbime indi arkadaşlar. Ee, dediğim gibi çeviri hataları falan olabilir. Elimden geldiğini, yani elimden geleni yapıyorum. Her neyse, lafı yine uzatmayayım. Bak saçmalayacağım gece gece. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.